Selamünaleyküm. Şu anda Kırıkhan'dayız. Bizim damadın dayısının yanındayız. Sağ olsun asmasına yaprak toplattırıyor bize. Bu yapraktan güzel bir sarmiç yapılır ama ha. Sarmiç yapacağım, bu yaprakla yiyeceksin. Yanında da baş biber. Evet, yaprakların güzelliği. Maşallah hepsi de büyümüş. İşte Allah bize öyle nimetler veriyor ki ne kadar şükretsek azdır. Hay maşallah, yapraklara bak. Ya Rabbül Alemin, sen yar ve yardımcımız ol Allah'ım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, yine Allah'a döndürüleceğiz. Ya Rabbi, son nefesimize kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü direkt canımıza ya Rabbi. Amin. Şehadet ederiz senden başka ilah yoktur. Yine şehadet ederiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü ve elçisidir. Allahu Ekber. Boksörüm, Ahmet'im, Allah peygamber sana olsun boks. Ya Rabbi sen tüm çocuklar ailelerine başla ya Rabbi. Hiçbir çocuğun acısını gösterme ya Rabbi. Amin. Yaprakları da güzelmiş ya. Hay maşallah. Yaprak bahçesi. Boksörüm, boksörüm. İşte böyle bir bahçen olacak. Yaprak toplayacaksın. Gökyüzünün ve yeryüzünün sahibi, hükümdarı, padişahı, kimsesizler kimsesizi, merhametlerinin merhametlisi Allah'ım. Sen her şeyi görensin, bilensin, duyarsın, işitensin. Sen biz aciz kullarına merhamet eyle ya Rabbi. Bizleri kul olarak kabul eyle ya Rabbi. Bizi ahirette Peygamber Efendimiz'e şefaatçi kıl bize ya Rabbi. Amin. Son nefesimizde kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek canımıza eyle ya Rabbi. Amin. Şehadet ederiz senden başka ilah yoktur. Yine şehadet ederiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü ve elçisidir. Amin. Ya Rabbi sen bizleri kabir azabında fazla sıkma ya Rabbi. Amin. Tüm vefat etmişlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Allah'a emanet olunuz.